Öylesine yalnız, öylesine kederli, öylesiye ızdırap dolu bir hal var üzerimde. Altımda ise yok bunlar, altımdan geçen bir çay. Ayaklarımı çaya uzatmışım, çay içiyorum doyasıya, sevesiye, ölesiye. Bir yudum huzur, bir yudum ben. Çaya bakıyorum, kendimi görüyorum. O pasparlak pırıltılı aynada soruyorum usulca. Ayna, ayna, bu dünyada benden daha acınacak hali olan bir mahlukat var mı? Söyle bana.
Cevap benim sözlerim bitmeden geliyor. Derinlerde. Var. Var tabii. Kafanı o soktuğun topraktan çıkar. Bir etrafa bak. Bak ama gönül gözüyle.
Anlıyorum o zaman benim aslında hiçbir derdimin olmadığını, sadece çayın siyah tarafına bakıp dertlenenim ben. Oysa çayın o lezzetli tadıyla kendimi buluyorum bir yudumda hafifliyorum.
Demek ki ben çaymışım.
Çaymışım.